Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok meşhur olan nefis bir kurabiye tarifiyle geldim. Pryanik kurabiye tarifi hazırlayacağız. Oldukça lezzetli, çok pratik ve çok bereketli bir kurabiye tarifidir. O zaman sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapım aşamalarına geçiyorum. Derince bir kabın içerisine bir su bardağı toz şeker, bir su bardağı un ilave ettim. Eklemiş olduğum kuru malzemelerimi hemen çırpıcıyla hızlıca karıştırdıktan sonra bir su bardağı sıcak sütü ilave ediyorum. Kaynama noktasına ulaşmadan sıcak sütü içerisine ilave edebilirsiniz. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar karıştırdıktan sonra hemen içerisine bir tane yumurta sarısı, üç yemek kaşığı dolusu sıvı yağ, bir paket vanilya, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karbonat, üç yemek kaşığı dolusu kakaoyu ekledim. Tüm malzemelerimi hemen hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Yapılışı oldukça kolay, çok lezzetli bir kurabiye tarifidir. Unumu azar azar ilave ediyorum. Yaklaşık bir su bardağına yakın unu ilave ettikten sonra bir buçuk paket olacak şekilde de kabartma tozunu içerisine ekledim. Hamurumuz oldukça yumuşak olması gerekiyor. Kurabiye hamurundan yumuşak, kek hamurundan da sert bir kıvamda olması gerekiyor. İlerleyen dakikalarda hamurun kıvamını sizlere daha yakından göstermeye çalışacağım. Hamurun kıvamını ayarladıktan sonra hemen unlamış olduğum masaya kurabiye hamurunu alıyorum. Hamurun una doymaması gerekiyor bu aşamada. Hemen hızlıca hamuru unla toparlayarak yuvarlak bir forma getirdikten sonra ellerimle hafif baskı uyguluyorum. Merdane ile hamurumu çok bastırmayacak bir şekilde açmaya başlıyorum. Ne çok kalın ne de çok ince olması gerekiyor. Hemen bir çay bardağıyla hamurlara şekiller veriyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olduğu için çay bardağından şekil verirken hafifçe çay bardağını unun içerisine batırarak da kolayca hamurdan ayrılabilmesi için şekiller veriyorum.
Kalan hamurların tamamını tekrardan toparlayıp yuvarlak bir forma getirip tekrardan şekiller vererek hazırlıyorum. Dediğim gibi oldukça bereketli bir kurabiye tarifidir. Gerçekten günlerce bayatlamayan muhteşem bir kurabiye tarifi. Hemen yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldıktan sonra iki yüz dereceye ayarlamış olduğum alt üst ayar fanlı fırında yaklaşık on beş dakika boyunca tamamen kabarıp iki katına çıkana kadar kurabiyelerimi fırına gönderiyorum. Pişen kurabiyeleri fırından aldım. Sizlerin de görmüş olduğu gibi gerçekten çok güzel bir şekilde kabardılar. Yaklaşık on beş dakika gibi bir süre pişmeleri için yeterli oldu. Ama pişme süresi fırından fırına göre değişkenlik gösterebilir. Oda sıcaklığına gelene kadar hemen kenarda bekletirken üzerine hazırlamış olduğum glazürü hazırlıyorum. Derince bir kabın içerisine bir su bardağı dolusu pudra şekeri, bir tane yumurta akı, yarım limonun suyunu da sıktım, hemen içerisine ilave ediyorum. İçerisinde topaklanma olmayana kadar çırpıcı yardımıyla hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Hemen kenarda oda sıcaklığına gelip soğumuş olan kurabiyelerimi hemen glazürün içerisine hafifçe batırarak yediriyorum. Dilerseniz bu işlemi elinizle de hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerimi hazırlarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimi güvenerek deneyebilirsiniz. Kurabiyelerin üzerindeki glazürün kuruması için fırının zaten sıcaktı. Hemen fırınımın içerisine alarak yaklaşık bir saat boyunca kurabiyeleri ısınmış olan fırının içerisine koydum. Tamamen üzeri kuruduktan sonra kurabiyelerinizi servis edebilirsiniz.
Gerçekten nefis bir kurabiye tarifi. Dışı hafif sert, içerisi kek kıvamında. Çayınızın, kahvenizin yanına gönül rahatlığıyla hazırlayabilirsiniz. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.